Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan CNN International'a açıklamalar yaptı. Düşen Rusya savaş uçağı ile ilgili sabah saatlerinde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Türkiye'den özür talebinde bulunmuştu. Erdoğan Rusya'dan özür dilemeyeceğiz dedi CNN International'a yaptığı açıklamada. Açıklamaların devamında hava sahamızı ihlal edenler bizden özür dilemeli dedi Erdoğan ve pilotların kendilerine verilen görevi yerine getirdiğini ifade etti. Biz gerilim peşinde değiliz diye de ekledi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bu Rusya savaş uçağının düşürülmesinin ardından açıklamalar ardı ardına gelmeye devam ediyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in açıklamaları bir özür talebi yönündeydi. Bu açıklamaların ardından Türkiye'nin özür dilemeyeceği açıklamasını da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptı. Türkiye'nin bir özür talebi var hava sahasının ihlal edilmesi dolayısıyla. Önümüzdeki döneme ilişkin özellikle iki ülkenin Dışişleri Bakanları bir araya gelip konuşacaklar mı? Bununla ilgili de farklı açıklamalar var. Türkiye'den gelen açıklama Aralık ayının başında yapılacak olan AGİT toplantısında Dışişleri Bakanlarının bir araya geleceği yönündeydi. Ancak şu anda bu konuyla ilgili bir netlik de yok. Son durumda Putin'in açıklamalarına Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın cevaplarını böylece aktarmış olduk.